Oğlum herkes soyulmuş amına koyayım.
Kanka A T M'lerin hepsi patlamış, para yatırıp çekemiyorum.
Kanka Eray şu an e, bütün makineleri çevirip gidip blackjack oynuyor.
Ananın amı ya.
Bütün makineleri
Oha, bu nasıl bir bağımlılık amına koyayım, ne yapıyorsun?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bankada, bankada bir iki yüz seksen dolarımız var. Onu harcamayın, yarın malzeme alacağım lütfen.
Amı ya, ananın amı ya.
Korktum amına koydum, ne oldu?
Bak yine yirmi bir açarsa sikerim bu oyunu.
Ha.
Hepsinde yüz
Yüzerden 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 yüzerden.
Kırmızı gibi. Ananı
Yarrağımı kırmızı. bin dolar kaybettik. Tek de beş yüzmüş. Tamam iyi. Hayır. Veya lower mı lan?
Bence lower gelecek.
Ya.
Bence.
Bencelerle yaşanmaz işte.
Ananı satayım.
Gerçekler sikermiş. Ananı sikeyim.
Gitme gitme gitme.
Tamam. Hayır.